Merhaba sevgili Veysel. Bugün bizi burada misafir ettiğin için teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim Nurettin abi. Öncelikle ayağına sağlık. Kanalında başarılar diliyoruz öncelikle. Öncelikle Nurettin abi geldiğin için çok teşekkür ederiz. Kanalına da başarılar diliyoruz öncelikle. Çok güzel bir kanalın var. Bugün burayı ziyaret ettiğin için de ayrıyeten bir teşekkür ederim. Mutlu oldum. Sevdiğim bir abimsin. Peki bugün geldin, benden özellikle ne istiyorsun? İşlemlerimizde Nurettin abi söylemeden ben sana söyleyeyim abi, yüzde otuz söz senin için indirim yapacağım. Ama senin kanalına üye olanları ve gösterecekler abi.
Ya bu kadar sevgi ve abiliğe karşı sadece yüzde otuz mu Veysel'cim?
Batırmaya gidiyorsun abi. yüzde kırk o zaman <laughs> söz veriyorum.
Peki, peki çok teşekkür çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. Erkek bölümümüz ayrıdır, kadın bölümümüz ayrıdır ve bu senin kanalında özellikle, yani Nurettin abinin Sokak T V biz takip ediyoruz, biz buradan geldik dediği takdirde direkt yüzde kırk söz veriyorum, indirim yapacağım.
Merhabalar Fatma Hanım, nasılsınız?
İyiyim, sizler nasılsınız Melek Hanım?
Çok teşekkürler, bizler de iyiyiz. mister Emir Beauty Center'a geliyorsunuz. Ne işlemleri yaptırıyorsunuz? Memnun musunuz? Nasıl sonuç aldınız? Birazcık dinleyelim sizden.
Evet, mister Emir'e geliyorum. Hidrofacial yaptırıyorum. Cildimde lekelerim vardı. dört seansta çok güzel sonuçlar aldım. Memnunum, çok çok memnunum. Yüzümde bir gerilme, bir açılma oldu. Herkese tavsiye ediyorum.
Çok teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Rica ederim.
Kübra Hanım merhabalar. mister Emir Beauty Center'a geliyorsunuz.
Merhaba. Evet.
Nasılsınız?
İyiyim, teşekkürler. Siz nasılsınız?
Çok teşekkür ederiz. Bizler de iyiyiz. Ee, bizde hangi işlemleri yaptırıyorsunuz? Memnun musunuz? Kaç seans geldiniz? Hangi işlemlere geldiniz? Birazcık anlatabilir misiniz?
Evet. Hı hı, tabii ki de. Lazere geliyorum eee, ve e, cilt bakımına geliyorum. Lazerde altıncı seansım oldu. yüzde seksen, yüzde seksen beş eee, etkisini gördüm. Çok memnunum. E, ürünler de zaten dermokozmetik ürünler. Ürünlerden de memnunum. Herkese tavsiye ederim.
Çok teşekkür ederiz.
Rica ederim.
Çok sağ olun. Ela Hanım merhabalar. mister Emir Beauty Center'a geliyorsunuz.
Merhaba.
Memnun musunuz? Hangi işlemleri yaptırıyorsunuz?
Evet, memnunum. Ee, lazer ve cilt bakım yaptım. Çok memnunum. Herkese tavsiye ediyorum.
Bir de bizim e, kadınlarla ilgili e, bir kanalımız daha var sevgili Veysel.
Hı hı.
Kadının Adı Var T V. Onun için de aynı indirimi rica edebilir miyim sizden?
Abi seni kırmamak adına söz.
Peki, çok teşekkür ediyorum.
Teşekkür kendinize hoş Ben teşekkür ederim abi.
Hayırlı işler dilerim.
Ayağına sağlık. Çok teşekkür ederim. Çok sağ ol geldiğin için.
Sağ ol kardeşim benim.
Ben teşekkür ederim abi.